Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız ve arkadaşlar Secret Neighbor resmi olarak Roblox'a çıktı. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar, artık Roblox'ta Secret Neighbor oynayabileceksiniz. Linkini açıklamaya bırakacağım zaten, siz de denemek istiyorsanız bakabilirsiniz. Artık yayınlarda sizlerle birlikte Roblox üzerinden Secret Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Twitch adresimi hem de TikTok adreslerimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İki taraflı yayınımız yapacak. Hatta yakın bir sürede arkadaşlar YouTube için de bir yayın düşünüyorum. Tabii ki de bu yayınların gelmesi için arkadaşlar sizden şöyle güzel bir like oranı bekliyorum. Bu video 5000 like gelir mi arkadaşlar? Bu video 5000 like gelirse Secret Neighbor serisi tüm hızımızla devam edecek. Bu arada orijinal bilgisayar sürümü için de arkadaşlar büyük bir güncelleme geliyor. Yakın zamanda onun da bir videosunu çekeceğim. Şimdi takipçilerimizle beraber bugün Roblox'taki Secret Neighbor'ı deniyoruz. Bu arada adamlar gerçekten çok iyi yapmışlar oyunu. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü yani her şeyi kopyalamışlar. Yani her şeyi tıpatıp bilgisayarda ne varsa hepsini buraya eklemişler. Nasıl yaptılar hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bakın karakter menüsü bile var yani oyunda. Burada karakterlerinizi seçebiliyorsunuz. Wilson'unuzu seçebiliyorsunuz. Biz hangi karakter oluyorduk genellikle? Bir dakika, karakterleri unuttum. Uzun zamandır oynamayınca. Ben bunu olacağım abi. Burada görevlerimiz var. Günlük görevleri yaparsanız bilet kazanıyorsunuz. Biletlerle de arkadaşlar kostüm alabiliyorsunuz. Burada bakın değişik kostümler var. Günlük görevlerinizi yaparsanız bunlara alabiliyorsunuz. Evet, şimdi oyun nasıl başlıyor hiçbir fikrim yok. Hadi o zaman şuraya gidelim. Ne olacağını bir görelim. Heh, tamam, buradan kuruyormuşuz. Şimdi buraya bir tane oda kuralım arkadaşlar. GamersTurk odası kuralım. Burada tüm haritalar var mı? Bakalım. Evet. Normal bilgisayar sürümündeki tüm haritalar burada da var. İlk bölümden başlayalım. Neighbor Case. Başlıyoruz. Wow, oğlum animasyon falan da eklemişler böyle. Karga animasyonu falan. Maşallah, karga animasyonu severiz. 4, 3, 2, 1, let's go. Yani bilgisayardaki Steam versiyonunu satın almanıza bile gerek kalmadı bu sayede arkadaşlar. Roblox'u Roblox üzerinden ücretsiz oynayabiliyorsunuz artık oyunu. Evet, çocuk olduk. Kapı açıldı. Oo, grafikler de güzel he. Acaba kim Wilson? Burada bir tane şunu alayım. Okey. Okey. Yani grafikler de çok başarılı. Sadece çocuk olduğumuz için boyumuz kısa. Galiba evet. Çocuk olduğumuz için boyumuz kısa. Burada neler var? Böyle şeyler var. Burayı açtık. Bu ne? Keycard. Okey. Keycard'ı aldık. Evet. Burada oğlum, burada bir şey var.
Evet, key card'la burayı açtık arkadaşlar. Burada Wilson'un kapıları. Bu ses nereden geliyor ya? Bir şey çalışma sesi geliyor. Aa, Wilson'un kapı sesi duyuldu. Buralarda bir yerlerde. Aman diyeyim. Wilson buralarda, çok yakında. Oyun biraz sessiz. Follow me dedi biri. Kim dedi lan? Bu arada buzdolaplarının sesleri fazla olmuş. Ben size söyleyeyim. Evet, ilk anahtarımı buldum bu arada. İlk anahtarı bulduk da buradan nasıl gideceğiz? Acaba Wilson kim? Wilson'un kim olduğunu da bilmiyoruz. Ama bir şey diyeyim mi size? Aa, bir dakika. Bende ne iki anahtarı var? Ne oluyor la? Biri bağırdı. Şimdi burası bahçeye açılan yer. Aynen. Bakın orada bir yer daha var. Ama oraya gidebilmemiz için key card gerekiyor. Ay, yüksekten düşme animasyonu bile yapmışlar. Niye oyun çok sessiz? Kimseden ses seda yok. Herkes öldü mü? Bana mı öyle geliyor? Herkes ölmüş olabilir he. Bu arada oyunun linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ücretsiz. Roblox oyunlarının hepsi genelde ücretsiz oluyor. Şu bahçede bir yer vardı. Belki orada anahtarı buluruz. Genelde orada anahtarları da çıkıyor. Boyları aynı da yani yine kapıyı açması falan. Şu korna çalışıyor mu? Normalde gerçek oyunda çalışıyordu. Bakayım. Çalışmıyor. Kornayı yapamamışlar arkadaşlar. O kadar da değil. Gerçekten. Oyundan çıktı Neighbor. Sattı. Wilson sattı şu anda. Biz de haritayı bir inceleyelim. Ne var ne yok bir görelim. Bu kapı açılmıyor. Burayı yapmamışlar. Ya da ben açamıyorum. Ya ben açamıyormuşum. Yukarıdan açılıyor kapılar. Çok enteresan bir şekilde. 5 kişi girebiliyor. 6 kişiyle oynanıyor arkadaşlar. Yani totalde beni de saymazsanız 5 kişi. Aa, takımlar halindeyiz. Peki iki takım ne yapıyor? Ayıptır sorması. Bence oyuncuları bence arttırmaları lazım. Yani bir en az 10 kişinin girmesi lazım bir oyuna bence. Benim düşüncem o. Tamam, bu şey ya. Büyük ihtimalle bilgisayar sürümündeki şey kapışması. Aynen. Sapanla kapışacağız. Sapanı nereden? Ha. Kar topu yapacağız. Amacımız kar topu yapmak. Kar topuyla da savaşacağız sonra. Bakalım buradaki mekanik nasıl?
Oy sektirdi. Al lan bunu. Vuramadık. Zormuş he. Ah bir tane vurdum. Uf. Sekti. Geliyor geliyor. Gel. Aha birine daha vurdum. La o bizden. Pardon yanlış kişi. Arkamdan geliyor. Arkamdan savaş var. Vuramadım vuramadım. Mayday mayday. Aha birine vurdum. Bu nasıl savaş? Bu nasıl savaş? Kimse ölmüyor. Oğlum ne kadar yüksekten vuruluyor. Vuramıyorum lan. Tamam vurdu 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 vurdu. Buraya gel. Buraya. Yapma yapma hocam, yapma bunu. <laughs> Abi şaka mı bu? Nasıl bir şeydir? Adamı 50 defa vurdum. Adam hiçbir şey... Aa öldü lan. İlk kill'i aldık. Ben buradan kaçmam lazım. Kaçamıyorum ki. Büşra arkanda. Büşra. Yanlış kişiye vurdum. Russell mi bu? Russell. Savaş çıktı. <laughs> Bakalım bu VS kim alacak? Oğlum denk getiremiyoruz ki. Atamadım. Kimse vuramıyor. Kimse birbirini vuramıyor. Ha, şimdi yedim. Abi yukarı. Kanka yardım. Abi iki kişi oldular. Şaka mı bu? Kanka mayday mayday arkamda arkamda. Bir tane vurdum mu vurmadım mı? Onu anlayamıyorum ki. Fırlatması çok garip. Şaka mı bu? Ah vurdum bir tane. Derken öldük. Evet ilk kill'i verdik. Yapacak bir şey yok. Vurdum vurdum vurdum. Ya vuramıyorum. Arkamdan geliyor. Top lazım. Oğlum niye top? Kar topu yok.
Canım bir he. Üfleseler öleceğim. Kanka dur bir üflesen öleceğim bir saniye. Çok iyi vurdum. Ay adamı vurdum lan. Bir canla vurdum. 3-2 şu an. <laughs> Bakalım bu maçı kim kazanacak? Abi şaka şaka şaka. Hayda öldük. 3-3 oldu. 3-3 oldu maç. Vurdu. Vurdu golüm da. 4 dakikamız var ve 4-3 arkadaşlar. Kapışmamız devam ediyor. Aha adam ölmedi lan. Aha gene öldük. 5-3 oldu. Adamlar 2 fark attı şu anda bize. Bu arada büyük toplar gitmiyor. Evet şimdi gitti. 5-4 oldu. Büyük topları direkt önden atmak lazım. Yo. Öyle mi lan? Oğlum dibine giriyorum ölmüyor. Şunu bir alayım. Bu bir. Bu iki olamadı. Adamda büyük kar topu var. Kanka yardım. Abi 3'e 2'yiz. İmdat. Gitmiyor. Top gitmiyor. Top gitmiyor. Şaka mı? Ay son dakikada vurdum. 6-5 oldu. Evet arkadaşlar. Kimi tutuyorsunuz? Kim kazanır? Son 3 dakika ve 6-5. Top yok top. Ya abi top gitmiyor. Şimdi gitti de. Adam ölmedi hocam. Adam ölmüyor hocam. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Adam ölmemeye yemin etmiş. Öldüm. 7-5. Bu arada abi 3'e 1 miyim ben? Benim takım arkadaşım yok. Nasıl oluyor bu iş? Ben tek başıma mı oynuyorum? Galiba tek başıma oynuyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Evet tek başıma oynuyormuşum arkadaşlar. Teşekkürler. Ya abi büyük kar topları gitmiyor. Aa gidiyormuş. <laughs> 7-6 oldu.
Gidiyor ama çok zor gidiyor. Buradan bir tane yedirdik. Abi bak küçükler, en iyi küçükler gidiyor. Gerçekten bak. Bunlar gitmiyor. Büyüklerin hiçbiri gitmiyor.
Selamun aleyküm.
Bir salın abi, 3 vs tek oynuyorum. Gerçekten 3 vs 1 oynuyorum ha. Uy, kafa yedi. Oo, ikincisini vuramadı. Bunu da yedi. Bunu da yedi. Ama son dedik 8-6 oldu. Aa, biri gitti. Aa, 8-7. Double kill. Aha, 8-8. Son 50 saniye kala 3 kill aldım şu an. Vuramadım. Abi araya aldılar. 3 saniye kala kaybettik. 9-8. Ah. Diyorsan. Ve çocuk olduk. Aa, bu harita... Bir dakika lan, burası neresi? Biz neredeyiz? Aa, şeydeyiz. Karnavaldayız. Okey. Wilson kim? Wilson kim? Wilson kim? Kapılar var. Wilson ben değilim. Wilson ben olsam duramazsınız. Biri bana bir şey attı oradan. La anahtar. La geldi geldi. Çabuk kapıyı açın. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Oğlum Wilson. Kaçın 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 kaçın. Orada anahtar bulduysanız, bir şey bulduysanız şey yapın. Bu çalışıyor mu lan? Ana çalışıyor bu. Hani o kapıları falan gösteriyor. Ne işimize yarayacak? Hiçbir işimize yaramayacak. Bize key card lazım. Bir anahtar açıldı bu arada. Wilson geliyor. Kaç. Şşş. Aa, çocuğu yakaladı. Çocuğu yakaladı gidiyor. Çocuğu yakaladı. Çocuk öldü. Adam öldü Müge Hanım. Bir kilit. Key card. Kaç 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 kaç. Yardım. Aga be. En son yazısı da yardım oldu. Ay biri daha öldü. Rusya da yakaladı. Kaçmam lazım.
Abi. Gelme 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 gelme. Beni yakalayamaz. Yakalar mı? Yakalayabilir. Aa, fake attı. Wilson'a bak, fake attı la. Bir iki kat mı açtı bana böyle? Aa vallahi açmış. Kim açtı bilmiyorum ama teşekkür ederim kendisine. Kaçıyorum. Alu'ymuş, Alu. Alu adamsın. Ama aa, burada bir kilit daha var. Tamam. Şimdi dost. La bana bir şey atmayın hocam. Bu ne? Ne bu la? 3 kilit. Kilit 3. Orada biri var galiba. Wilson o tarafta. Burada ölen var. Bir kişi ölmüş. Russell'in olduğu yerde bir kişi daha olabilir burada. Evet. Russell burada ölmüş. Cesedi burada. Bir kilit açmışsınız. Bir kilit daha açalım. Çaktırmadan. Okey. Kaldı 2, 3, 4 kilit. 2 mavi, 2 sarı. 2 mavi, 2 sarı. 2 kart nerede? Aa, buldum lan. Kaç? Arkamda, arkamda, arkamda. Şimdi şöyle bir fake atacağım. Yerse. Ah abi takıldım. Hocam takıldım ama ya. Herkesi katletti yemin ediyorum. Helal lan sana. Berkolsuz. Hepimizi öldürdü. Bilgisayar sürüme göre arkadaşlar birazcık zor bu arada. Bazı hataları var. Bundan sonraki süreçlerde düzeltilir. Çünkü oyun daha yeni çıktı. Abi yine bir çocuk olduk. Bir kere Wilson olaydık ya. Şimdi Wilson bizi öldürmeden hemen burada ne varsa ne yoksa. Aa, birinciyi bulduk. Biz galiba burada bir yerde key card buluyorduk. O key card'la da bir yere açıyorduk diye hatırlıyorum. Biri burayı mı açması lazımdı? Bir kapıyı açmak zorundayız. Bir yere biri... Aa bir dakika. Ana kapı vardı burada. Doğru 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 doğru. Şimdi hatırladım. Burası vardı. Okey, aşağıdayız. Şimdi burada bir yerde ana kapımız var. Ana kapıyı bulma. Evet, ana kapı da burada. <clears throat> Şimdi hemen iki kilidimizi açalım. Bu bir.
Ses anında kesiliyor. Fark ettiniz mi? Ses efektini biraz uzatmaları lazım bence. Kaçalım buradan. Uzaklaşalım. Aa, şu var. Bunda nasıl çalışıyor bakalım. Evet, bunda da bu şekilde hızlanıyoruz arkadaşlar. Bu Alu'nun Wilson olduğunu düşünüyorum ama hadi hayırlısı. Güvendim kendisine. Evet, Wilson'un kim olduğunu öğrendik galiba diyecektim. Russell'miş. Ben kaçıyorum buradan. Kaç abi buradan. <clears throat> Ben buradan gidiyorum. Anahtar elimde. Anahtar elimde. Şimdi hala Wilson ortada yok. Büyük ihtimal Wilson olduğunu hatırlamıyor ya da farkında değil. Wilson olduğunu nasıl anlıyorsunuz? Köşenizde bir tane Wilson işareti çıkıyor. Zaten oyunun başında kocaman komşu yazıyor. Eğer öyleyse şey yap. Milleti öldürmen gerekiyor. Haberin olsun. Beni duyuyorsan. Bu arada bu oyunu canlı yayında... Evet, bu arada <laughs> Wilson gerçekten Wilson'luğunu öğrenmiş geliyor. <laughs> Bu arada benim kimliğime büründü kendisi. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani o kişi ben değilim. Bir kişi daha kilit açtı. Güzel. Hadi bu oyundan kaçmamız yok mu ya? İnşallah vardır. Bu nasıl açılıyor? Biri bana bunu gelsin. Biri bana bunu açıklasın. Bu nasıl? Bu açılmıyormuş arkadaşlar. Uğraşmayacağım ben de. Burada başka bir şey yok. Buna mı basacağım? 10. Bu kapının normalde açılması. Russell. Aman diyeyim bak kardeş. Şüphelisin he. Wilson olabilirsin. Buradan gidelim. Şimdi. Bize bir 2 numaralık bir keycard lazım. Bulmamız gereken. 2 kilidimiz kalmış. Bunlardan biri sarı, bunlardan biri kırmızı. 2 tane anahtara ihtiyacımız var. Geliyor. Kaçın arkadaşlar. Kaç, kaçın, kaçın, kaç. Ve başka neresi kapalıydı? Aa, şey tarafı kapalı. Hatırladım. Aşağı taraf. Okey, aşağı girdik. Ben gidiyorum kanka. Kilidin birini buldum. Bu arada Wilson hala bize zorluk çıkarmadı. Çok enteresan bir şekilde. Nerede kendisi hiçbir fikrim yok. Bu arada sadece kırmızı anahtarı kaldı. Kaçmak için. Bunu da açtık. La bu anahtar nasıl?
Hocam o anahtarı almam. Ses geldi. Bir anahtar sesi geldi. Ne? Arkadaşlar şu anahtar, çıkış anahtarı, biz alamıyoruz. Bug'a girmiş. Şaka mı bu? GG. Abi şaka gibi ya. Dışarıda, öbürü de dışarıda değil mi? Wilson la. Ya Wilson ne yapıyorsun sen burada? Wilson bizden korkuyor ya. Wilson bizden korkuyor, şaka gibi. Yok, Wilson salsa bile yetişemeyiz. Ben anahtarı burada bir dakika kala bulabilir miyiz? Yok, bulamayacağız. 50 saniye kaldı ha. 50 saniyede bulma ihtimalimiz. Mavi anahtar var. Mavi lazım değil ki bize. Bize kırmızı lazım. İşte kırmızı da orada bug'a giren anahtarı ya. Sarı anahtar bulunmuş. Aran anahtarı bug'a girmiş kanka ya. Biz nasıl yapalım bunu? Valla Wilson oyunu salarak oyunu kazandı. <laughs> Mr. M. Bu kim oğlum? Gitti. Ana. Onlar ne? Ana, Piggy değil mi lan o? Piggy oğlum. Easter egg koymuşlar oyuna. Piggy gidiyor. Görüyorsunuz mu? Ana. Ne haber lan? Piggy'cim. Buraya doğru geliyor bu arada. No. Aa. Ne oluyor oğlum? Niye böyle bir ses çıkarıyor? Neyse biz onu rahatsız etmeyelim. O kendince takılmaya devam etsin arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Secret Neighbor'ın Roblox versiyonu denedik arkadaşlar. Gerçekten tıpatıp aynısı yapılmış. Siz de bu oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaya linkini bırakacağım. Arada sırada canlı yayınlarımda da oynayacağız. Twitch ve TikTok adreslerimi de takip etmeyi unutmayın. Büyük ihtimalle bu hafta içerisinde de arkadaşlar YouTube için de bir Secret Neighbor yayını gelecek Roblox için arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yine devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.